Evet, merhaba arkadaşlar, ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Snail Bob 1'in 11. bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son bakın Bob in Space'ten 1. seviyeden başlayıp 8. seviyede bitirmiştim. Bugün 9. seviyeden başlayıp 16. seviyede bitireceğim. Hazırsanız başlıyorum. Peki ben bu seviyeyi nasıl geçeceğim? Sanırım böyle geçeceğim. Ve gördüğünüz gibi bu seviyeyi de hallettim. Bekletme için kusura bakmayın. Aha, ışınlandık. Bir saniye. Sonuncu yıldızı da aldım. Yanlış düşündüm. Hayır hayır, doğru düşündüm aslında. Ama gördüğünüz gibi bu seviyeyi de tamamladım. Bu sefer ne almışım bakalım. Evet. Bu sefer bir böcekte kovboy olarak gittiğini görüyorsunuz. Kaldı geriye 10 seviye. Bölüm bitirmiyor 10 seviye. Benim bugünlük yapmam gereken hedefe de 6 seviye kaldı. O şeyleri magnetize etmem lazımdı da. Ve gördüğünüz gibi bu seviyeyi de hallettim.
Bu inanılmaz müzik valla benim çok iyi dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Biraz değişik bir müzik ama neyse. Ve bunu da 2 yıldız olarak tamamladım. Bir şey deneyeceğim. İşe yaramaz. Boşuna durdurmuşum meğersem seviyeyi. 1, 2. Nerede o sonuncu? Evet. O yaratığı eğer belki şu elektrik şeyini hapsedebilirim diye düşündüm. Ama yanlış bir karar vermişim. Evet, burada da uzayda görevli bir asker kılığında girdiğini gördü. Yani Snail Bob Prenses Leia kılığında girdi. Nerede bu? Abi yer çekimi arızasından ne bıktım ya. 2, 3. Ve gördüğünüz gibi bu seviyeyi de hallettim. Biraz uğraştırdı ama. Kaldı geri X level. Ve bu seviyeyi de tamamladım.
Abi bu seviyelerde ne kadar uğraştırıcıymış ya. Neyse. Evet. Gördüğünüz gibi bu seviyeyi de hallettim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümümüzde, yani diğer adıyla Snail Bob 1'in final bölümünde Bob in Space'i komple tamamlayacağım. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca de Balor QQS Gameplays ve Burak Pro Player adlı o iki kanala da abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda Anakin Skywalker Videos, Darth Vader, Lego Star Wars Skins ve Spider-Man Saga adlı 4 kanala da abone olursanız sevinirim. Videoma like atmayı, yani beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorum da yapmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.